Bugün bizim için önemli bir gün. Eskişehir adına ve şirketim adına burada tesis ettiğimiz sadece bir bina değil, bir teknoloji merkezi aynı zamanda. İçini gezme fırsatı olursa göreceksinizdir. Eskişehir'in hem internet bağlantısının güvenli bir şekilde ve hızlı bir şekilde yapılabileceği hem de televizyon ve her türlü sosyal medya yayın içeriklerinin kullanıcılara sunulabileceği önemli ve yüksek teknoloji içeren bir merkez burası. Bu merkezin şirketimize, Eskişehir'e ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum her şeyden önce. Bu vesileyle de biraz TürkSat'tan da bahsetmek istiyorum müsaade ederseniz. Mutlaka TürkSat'ı herkes duymuştur. Bir de benden dinleyin isterim. TürkSat kimdir, nedir? Bir sloganımız var, TürkSat her yerde diyoruz. Şimdi niye her yerde dediğimizde izah etmek istiyorum. TürkSat 21 yıl önce kurulmuş bir şirket ticari anlamda. Ama ondan önce Türk Telekom, daha önce de PTT bünyesinde faaliyet gösteren ve Türkiye'nin uydu haberleşmesini gerçekleştirmek üzere oluşturmuş bir organizasyon. TürkSat'ın satı zaten İngilizce'de satellite, uydu demek. Uydu şirketi olarak konumlanmış. Şu anda gökyüzünde bizim 6 tane uydumuz var. Ve bu 6 uydumuzla dünya coğrafyasının 3'te 2'sine hizmet götürebilir. Dünya coğrafyasının ve nüfusunun yaklaşık 3'te 2'sini kapsam alanımıza almış vaziyetteyiz. Bu uydularımız vasıtasıyla sadece dediğim gibi sınırlarımız içinde değil ama dünyanın 3'te 2'sinde. Örneğin bir askeri anlamda da öyle bir savaş gemimiz dünyanın herhangi bir yerindeyken bizim uydular üzerinden bağlantı sağlıyor. Çok şükür son zamanlarda özellikle çok öne çıkmış İHA, insansız hava araçlarında biliyorsunuz dünyanın en önde gelen üreticisiyiz. Çok sayıda 50 civarında ülkede İHA'larımız faaliyet gösteriyor. İşte o insansız hava araçlarımız uydularımız vasıtasıyla bağlantı sağlıyor. Ticari gemilerimiz, savaş gemilerimiz dünyanın her tarafında dolaşan, hatta vatandaşlarımız bizim uydularımız sayesinde hem haberleşebiliyor hem de çeşitli içerikler, örneğin Türkçe televizyon yayınlarına erişebiliyor. Biz uydu hizmetleri açısından ki en büyük, en önemli faaliyet alanlarımızdan biri TürkSat'ın budur. Dediğim gibi 6 uydumuzla bir bölgesel, güçlü bir bölgesel oyuncuyuz. Bu bölgedeki en etkili uydu hizmetleri sağlayıcısıyız.
Burada bir güzel nokta daha var altı çizilmesi gereken. Son uydumuz olan TürkSat 6A'yı da tamamen Türk mühendis ve uzmanlarının tasarladığı ve ürettiği bir uydu olması hasebiyle de bizi özel kılıyor. Türkiye'yi ve bizi. Dünyada kendi haberleşme uydusunu yapabilen ilk 10 ülkeden biriyiz. Ve yaklaşık 400 milyon dolarlık bir bütçeyle gerçekleştirilen bu 6A uydumuz aynı zamanda Türkiye'nin en büyük bütçeli Ar-Ge projesiydi. Dolayısıyla kendi uydularımızı artık yapar hale geldik. Şu anda 7A üzerinde çalışıyoruz. İnşallah birkaç sene sonra 7A'mızı da devreye alacağız. Dolayısıyla bir faaliyet alanımız uydu faaliyet alanımız. Bir diğeri bilişim ve dijital dönüşüm faaliyet alanımız ki özellikle kamunun, devletimizin dijital dönüşümünü gerçekleştirmek üzere çok sayıda proje yapıyoruz. Pek çok kurumun yazılım, donanım ve bilişim altyapıları TürkSat tarafından geliştiriliyor, üretiliyor ve işletiliyor. Ve bunun devamı sayılabilecek E-Devlet Kapısı, Türkiye.gov.tr diye tabir ettiğimiz E-Devlet Kapısı'nın da geliştiricisi ve işleticisi de TürkSat. Bu E-Devlet hizmetleri, bu vesileyle onun da altını çizmiş olalım. Dünyadaki ilk 10 ülke arasında izliyoruz ama aslında çok mütevazi davranarak bunu söylüyoruz. Çünkü bizden önceki 10 ülke arasında bizim şimdi öğrendim ki Eskişehir'in merkez ilçesi Odunpazarı, yanlış söylemedim mi? Odunpazarı'yla kıyaslanabilecek büyüklükteki ülkelerden bahsediyoruz. İşte Estonya vesaire. Küçümsemek için söylemiyorum ama boyutları böyle. Şimdi dolayısıyla bizim çapımızda bir ülke diye bakarsanız ben kendimizi ilk üçte diye görüyorum dünyada. Şu anda bizim E-Devlet Kapısı üzerinden 8500 hizmeti vatandaşa 7/24 zamanda ve mekandan bağımsız olarak sunabilir durumdayız. Örneğin son zamanlarda herhalde hiç kimse muhtara ikametgah almak için gitmemiştir. Halbuki bizim gençliğimizde her iş için muhtarın kapısını birkaç kere çalardık ikametgah. Bunun gibi pek çok hizmet, 8500 hizmet, 1100 kurumdan 8500 hizmet E-Devlet kapısından veriyor. Şu anda yaklaşık 70 milyon vatandaşımız E-Devlet'e kayıtlı vaziyette. Yani belli bir yaşın altını ve üstünü hariç tutarsanız ki Bilgisayar ya da internet okur yazarlığı olmayan hemen hemen vatandaşlarımızın tamamının E-Devlet kapısına kayıtlı ve kullanıcı olduğunu söyleyebiliriz. Her an 150 ile 200 bin insan anlık olarak bakarsanız bizim merkezde bizim sistemlerimiz üzerinden E-Devlet hizmeti alıyor. Bir diğer faaliyet alanımız da bu. Ve üçüncü faaliyet alanımız da, dördüncü faaliyet alanımız ya da o da kablo hizmetleri. Yani uyduyla uzaydaydık. İşte bilişim hizmetleriyle tabiri caizse yüzeydeyiz. Ve kabloyla da yerin altından da her yere ulaşabilir durumdayız bulunduğumuz illerde. Şu anda 24 ilde faaliyet gösteriyoruz. Eskişehir de bunlardan bir tanesi. Aslında bence şanslı illerimizden de bir tanesi. Şu anda Eskişehir'de 120 bin konuta, 120 bin home pass diyoruz. Konuta kadar ulaşabilir durumdayız. Yine rakamları yanlış söylememek için bakayım. 46 bin müşterimiz var, kullanıcımız var. İnşallah bunu arttırmak da istiyoruz tabii ki bu arada. Biz potansiyelimizin en az 120 bin olduğunu görüyoruz. Çünkü 120 bin kapıya kadar gitmişiz. Bu vesileyle ne sunuyoruz bu internet veya işte bilişim altyapısı vasıtasıyla, haberleşme altyapısı vasıtasıyla? Rakiplerimiz var ki bizim dışımızda başka operatörler de var. Ama onlardan çok daha yüksek kalitede olduğumuzu iddia ediyoruz. Bunu sadece biz iddia etmiyoruz. Bu konuda çeşitli raporlar yayınlanıyor. Örneğin Şikayetim Var diye bir organizasyon var. Onun düzenlediği araştırmalara göre 10 yıldır en iyi hizmet veren, en yüksek kalitede hizmet veren işletmeci pozisyondayız. Ve bu yeni kurduğumuz altyapılarla bakır kabloları fiber kablolara dönüştürüyoruz. Artık 1000 megabit hızında internet verebilir duruma geldik. Burada da Eskişehir'de de bu mümkün. Onun merkezi de bu binanın 3. katında. Yine uplink downlink nasıl denir bilmiyorum ama internete hem çıkış hem indirme hızı açısından simetrik internet verebilen bir işletmeciyiz. Bu çoğu veremeyebiliyor. Yine kurumların internet ihtiyacını karşılamak üzere Metro Ethernet hizmeti verebilir bir operatörüz. Ve yine özellikle işte çeşitli video içeriklerini sunan altyapımızı merkezlerden direkt buradaki Eskişehir'deki merkezimize indirerek içerikleri buradan doğrudan kullanıcılara sunarak hem daha yüksek kaliteli hem de kesintisiz hizmet verebilir bir altyapıyı Eskişehir'de oluşturmuş vaziyetteyiz. Böylece karada varız, havada varız. Hava kısmından da bu vesileyle bahsedeyim.
Çok yakında bir anlaşma imzaladık AJet'le. Artık AJet uçaklarının içindeki internet bağlantısı Türksat uyduları üzerinden yapılacak. Yine Türk Hava Yolları ile görüşme halindeyiz. Dünyanın en hızlı büyüyen, en büyük havayolu operatörlerinden biri Türk Hava Yolları. Onunla da inşallah çok yakında internet hizmetlerini bizim uydulardan veriyor olacağız. Böylece gemilerde varız, uçaklarda varız, yeryüzünde varız, gökyüzünde varız. Ve o nedenle de diyoruz ki Türksat olarak biz her yerdeyiz. Peki TürkSat'ı kimliğinden de biraz bahsetmek gerekirse, Türksat ticari bir işletme, bir anonim şirket ama sermayesinin tamamı %100'ü kamuya ait bir işletmeyiz. Varlık fonunun bir şirketiyiz. Bu hasebiyle bir kamusal kimliğimiz var ama aynı zamanda ticari bir işletmeyiz. Kendi öz kaynaklarımızla yatırımlarımızı yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Dolayısıyla bu yapısıyla hem ticari motivasyonlarımızla iş yapıyoruz ama aynı zamanda bir kamusal kimliğimizin bize yüklediği sorumluluklarla hem güvenlik açısından hem kalite açısından hem verimlilik açısından bizi rakiplerimizden ayıran özelliklerimiz bunlardır diyoruz. Ve bu vesileyle de biz daha ekonomik hizmet sunabiliyoruz. Tarifelerimiz rakiplerimize göre daha ekonomik. Bu vesileyle piyasayı da regüle edici bir rolümüz var. Bu sorumluluğumuzun farkındayız. Daha ekonomik koşullarla daha yüksek kalitede hizmeti sunmak üzere bugün buradayız. Hep beraberiz. Bu merkezde de inşallah bunun altyapısını oluşturmuş oluyoruz. Bu vesileyle ben tekrar bizlerle birlikte olduğunuz için, bizim için bu önemli günde bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu merkezin oluşturulmasında emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Hüseyin Aksoy'un kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Genel Müdürüm, çok değerli katılımcılar, basınımızın değerli mensupları. Bugün ülkemizin teknoloji alanındaki gururu, stratejik gücümüz TürkSat'ın güzel ilimize kazandırdığı bu modern hizmet binasının açılışını yapmak üzere bir aradayız. Bu önemli yatırımın heyecanını ve gururunu sizlerle paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. İşte TürkSat bu vizyonun en somut ve en başarılı örneklerinden biridir. Biraz önce Sayın Genel Müdürümüz TürkSat'la ilgili açıklayıcı bilgileri bizlerle paylaştı. Hepimizin bir takım bilgileri vardı ama bunlar tazelendi, yenilendi ve güncellendi.
Haberleşme uydularımızla dünyanın dört bir yanına ulaşan yayınlarımızdan evlerimizdeki kablo TV ve internet hizmetlerine ve en önemlisi devletle vatandaş arasındaki en güçlü dijital köprü olan E-Devlet kapısına kadar TÜRKSAT hayatımızın her alanına dokunan stratejik bir kurumdur. Ülkemizin dijital egemenliğinin teminatı, teknolojik bağımsızlığımızın da sembolüdür. 15 Temmuz darbe girişiminde hainlerin ilk hedeflerinden birinin TÜRKSAT olması bu kurumun nedenli önemli olduğunu bizlere hatırlatmıştır. Değerli konuklar, ilimizde TÜRKSAT yaklaşık 695 bin metre fiber, 242 bin metre koaksiyel kablo altyapısı ile 200 bin kişiye hizmet vermektedir. Bugün açılışını yapacağımız bu modern tesis, TÜRKSAT'ın sadece ulusal değil, yerel kalkınmaya da verdiği önemin güzel bir ifadesidir. Bu bina vatandaşlarımızın uydu, kablo ve internet hizmetlerinden daha hızlı ve kaliteli bir şekilde erişmesine, dijital altyapımızın daha da güçlenmesine ve şehrimizin teknolojik bir merkez olma kimliğinin pekişmesine de vesile olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle bu kıymetli yatırımın ilimize kazandırılmasını sağlayan TÜRKSAT'ın saygıdeğer genel müdürü nezdinde bu projenin hayata geçmesinde ter döken tüm yöneticilere, yüklenici firmaya gönülden teşekkür ediyorum. Yeni hizmet binasının TÜRKSAT ailesine, ilimize ve tüm milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Açılışın anısına özel bir hediye takdimi olacaktır değerli konuklar. Kendisini sahneye davet ediyoruz.
28 yıl önce ilk abonemiz beyefendi, hala abonemiz. Biz kendisiyle gurur duyuyoruz. Ben de buraya gelince öğrenmiş oldum. 28 yıldır müşterimiz olmaya devam ediyor. İlk müşterimiz. O yüzden biz onu, bizim kıymetlimiz, bugün sizlerin huzurunda ona bir plaket takdim etmek istiyoruz.
Devam ediyoruz değerli konuklar. Plaketlerini almak üzere Sayın Mustafa Öztürkmen, Sayın Ali Sağlam, Sayın Mehmet Kabaklı, Sayın Sadık Yıldırım ve Sayın Veli Şahin'i sahneye davet ediyorum. Sayın İrfan Yıldız'ı sahneye davet ediyorum. Tabii ki ayrıca plaketlerini almak üzere Sayın Serkan Okumuş, Sayın Mustafa Özboğan, Sayın Kemal Güven ve Sayın Ali Efe Sakallıoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel Alemin, ey yerleri ve gökleri yaratan, bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden, rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz, hamd senin, nimet senin, mülk senin, servet senindir. Biz ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Hamdimizi, senamızı, şükrümüzü kabul eyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehli beytine salat ve selamlarımızı arz eyliyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Türksat hizmet binamızın açılışında bir araya geldik. Ellerimizi açtık, gönüllerimizi sana yönelttik. Bizleri dergâh izzetinden boş çevirme ya Rabbi. Bu müessesemizi hayırlara vesile eyle. Birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Devletimize, milletimize birlik ve dirlik nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, aynı zamanda Eskişehir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde vatan millet mukaddesat uğruna fedai can eyleyen aziz şehitlerimize ve kahraman gazilerimize rahmet eyle. 15 Temmuz hain darbe girişiminde TürkSat'ta direniş göstererek şehit düşen aziz şehitlerimize ve bütün şehitlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Şehitlerimizi Peygamber Efendimiz'e, Ehli Beyt'e komşu eyle ya Rabbi. Devletimizi payidar, necip milletimizi bahtiyar eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için ve kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, haseten Türksat hizmet binamızın hayırlara açılışının hayırlara vesile olması için, Allah rızası için. El Fatiha.
Evet, hazırız herhalde. Ya Allah, Bismillah diyelim ve keselim. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Hayırlı hizmetlere vesile olsun.